Gidelim.
Benden nefret ediyorsun değil mi? Çok kızıyorsun bana. Ha? Niye susuyorsun? Bir şey söylesene. Sen de nankör çıktın be.
Ne?
Takım elbise giymişsin, kravat takmışsın, bir havalar bir havalar. Ben Fikret Karakaya'ya keyfimden mi gittim? Size bir şey olmasın, uzak dursun diye gittim ama sen ne yaptın? Geldin burunlarının dibine girdin. Bu kadar mı gözün döndü senin be?
Sen asıl kendine bak be. Sen nasıl benim kılık kıyafetime laf söylersin? Şu haline bak. Ben kaderime boyun eğmeyeceğim. Asla pes etmeyeceğim. Sendin değil mi o? Ben Fikret Karakaya ile sadece kağıt üstünde evliyim. Asla onun karısı olmayacağım. Sendin değil mi bu? Sen onun yatağına girdin be. Deden kadar adamın girmişsin koluna, boy boy poz veriyorsun.
Sen kimle boy boy poz veriyorsun, fotoğraf çekiliyorsun? He? Benden bu kadar mı nefret ediyorsun? Sırf intikam almak mı niyetin? Vur o zaman beni. Çek vur, iki tane tabancan var. Vur vur da kurtulalım, sen de ben de.
Giy şunu.